Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine bir sorunla karşınızdayız. Bu banyo bataryalarında en çok karşılaştığımız durumlardan bir tanesi. Yönlendiricimizi yukarı kaydırdığımız zaman su hem duş başlığından hem de buradan geliyor. Bunun sorunu çok basit bir şekilde size anlatayım. 12 numara alyanla, bazı alyanlar değişebilir. Alttan hortumun bağlandığı suyunu söküyoruz. Bunu söktükten sonra yukarıdaki şapkayı da çıkartıyoruz. Ben şapka diyorum. Belki başka bir terimi vardır. Buradan bastırdığımız zaman parça düştü, hemen alıyorum. Parçamız bu, arızalı parçamız. Yenisiyle değiştiriyoruz. Yuvasına oturduktan sonra tekrardan işlemi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Başlıkla beraber taktığımızda görevi suyu yönlendirmek. Bizi takip etmeyi unutmayın. Her gün yeni video gelecek.